Kayıt.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Murat Demir YouTube kanalı OTOİZCİ'den hepinize selamlar, sevgiler. Bugün yeni bir videoyla daha sizlerle birlikte olacağız. Ancak bugün daha önceki videolarımızdan çok farklı bir videoyla sizlerle birlikte olacağız. Çünkü bu videomuzda herhangi bir otomobil tanıtım ya da otomobilin özelliğini sizlere anlatmayacağız. Bugün otomobile takılan bir donanımla alakalı olarak sizlerle birlikteyiz. Bu hangi donanım? Malumunuz artık kış mevsimi geldi ve beklenen kar İstanbul'a nihayet düştü. Şöyle etrafı da görecek olursanız epeyce miktar bir kar var İstanbul'da ve bu karlı havaların olmazsa olmazı kar, kar lastiği, otomobil zinciri derken bu aramalar yaptığı, yapıldığında internette birçok siteler sonrasında karşınıza çıkan bir reklam var. Bu da kar çorabı. Tabii bu kar çorabından önce çeşitli aparatlar da vardı. Bunlar e, kilitli kelepçeler gibi bir takım malzemeler vardı ama bunların kullanışsız olduğu, lastik üzerinden geçince hemen kırıldığını gördük. Zincir malumunuz sürat yapılamıyor ve davlumbaza zarar verebiliyor. Kar lastiğini herkes bütçesine uymadığı için alamıyor ve yazlık lastiklerle yola devam ediyor. İşte bunların hepsine bir son verecek kar çorabı internette sürekli olarak karşımıza çıkıyor. Ve biz de hem sizler için hem kendimiz için kar çorabını bugün aldık ve test edeceğiz. Evet, kar çorabını aldık ve test edeceğiz. Bu kar çorabı ile ilgili de bizler çok araştırma yaptık internette. En çok kullanılan, en fazla beğeni alan, Avrupa'da zincir yerine geçen, yüzde yüz çekiş garantisi verilen bir ürün Matte Oto Kar Çorabı. Şimdi aracımıza uygun olan ebatını aldık ki bu ürünün arkasında da hangi lastik ebatına hangi boyutta kar çorabı almanız gerektiğine dair bilgiler var. Bu bilgiler internet sitesinde bu ürünü satan sitelerde de mevcut arkadaşlar. Bizim aracımız Peugeot üç bin sekiz on dokuz inç lastik var, iki yüz beş elli beş on dokuz ve bunun için X large büyüklüğünde bir kar çorabı kullanmamız gerekiyor. İlk kez sizinle beraber ürünü burada açacağız ve denildiği gibi kolay bir şekilde araca monte ediliyor mu ve araca gerçekten faydası var mı, karda tutunuşu nasıl, hep birlikte sizlerle deneyimleyeceğiz. Buyurun ürünü açalım. Evet, ürünü açıyoruz. Şöyle iki tane kar çorabı çıkıyor. Bakıyorum. Evet, acaba var mı diye düşünmüştüm. Bunu da koymuşlar. Bu çok önemli çünkü. Bir çift de eldiven çıkıyor içinden. Ve bir de çorapları kullandıktan sonra kirli olacak tabii. Belki biraz da sulu, aracınıza akmasın diye güzel bir de ambalaj düşünmüşler. E, poşet bu. Su geçirmez bir kumaşa benziyor. Bir de kullanma talimatını içeren bir El broşürü var. Yine bir de oto kokusu da hediye etmişler. Teşekkür ediyoruz arkadaşlara. Şimdi hep beraber aracımızın lastiklerine bu çorapları takalım.
Abi. Evet.
Evet arkadaşlar, eldivenlerimizi giydik. Kar çorabımızı da elimize aldık. Şimdi lastiklerimize bu çorabı takacağız. Bu arada bu kar çorabı üç çeşit halinde satılıyor. Matte'nin internet sitesinde veya bu ürünü satan yerlerde. Bir tanesi kırmızı renkli, bir tanesi beyaz renkli bizim aldığımız, bir tanesi de siyah renkli. Kırmızı renkli olan tutunması en düşük olan, fiyatı da en uygun olanı. Bu kayak tesislerine giderken kullanılabileceğiniz yüzde yüz tutunmaya sahip olan çorap diyor ki biz bunu aldık. Bir de ticari araçlar için siyah olan rengi var. Onun fiyatı da biraz daha fazla fakat bizim aracımız ticari değil. Şimdi beyaz çorabımızı aracımızla buluşturacağız. Arkadaşlar, çorabımızı aracımıza takmadan önce şuna bakmamız gerekiyor. Aracımızın lastiği ile davlumbaz arasındaki mesafe eğer el girmek için yeteri derecede uygun boşluğu yoksa, bu mesafe darsa aracınızı bizimki gibi tam sağ yapmanızı ya da tam sol hangi tekere takıyorsanız tekeri bu şekilde dışarı çıkartmanızda fayda var. Biz şimdi kronometremizi de çalıştırdık. Bakalım kaç dakikada çekeceğiz. Çünkü buna dair birçok şehir efsaneleri var. Denildiği gibi kısa sürede takılmıyor, takılması zor vesaire gibi. Bakalım tek başımıza bu işi başarabilecek miyiz? Biz de ilk, ilk kez takıyoruz. Sonuçlarından sizlere de haberdar edeceğiz. Sonra da yola çıkıp çorabımızla birlikte aracımızı kullanacağız. Kronometreyi de başlattık. Evet, şu şekilde aracın lastiğinin üstünden geçiriyorum. Elimi de şöyle içten sokuyorum. Arka tarafına doğru. Şu ana kadar zorlayıcı herhangi bir şey yok. Çok basit oldu. Şimdi aracımızı biraz hareket ettireceğiz ve alt tarafına kalan yeri de çorapla kaplayacağız. Evet, aracımızı biraz hareket ettirdik ve kar çorabının takılmamış kısmını üste getirdik. Şimdi orayı da takacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bir dakika, bir buçuk dakika falan, evet bir dakika sekiz saniye sürdü çorabımızı takmamız. Önemli olan şey burada şu çok önemli. Lastiğin iç tarafından sokup iç taraftaki kalan şu e, yan bandı attırmanız, lastiğin diğer tarafına düşürmüş olmanız. Şu an için lastiğimizin çorap takma işlemi sonuçlandı. Şimdi yola çıkacağız. Hep beraber tutunmasını sizlerle deneyimleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, çorabımızı aracımıza taktık ve biz bu yolda çorabı takmadan önce de hareket ettik ve araç burada çıkarken gerçekten çok zorlanıyor ve yalpa yapıyordu. Hatta çıkış için e, zorlandığından geri salıp tekrar çıkmak durumunda kalınabiliyor. Ama şimdi çoraptan sonra durum nasıl oldu? Hem çorabın hareketini çekeceğiz hem de önden aracın görüntüsünü sizlere göstermiş olacağız. Hadi bakalım düşelim yollara. Evet, şu anda herhangi bir şekilde gaza basıyorum ama patinaj yapmadığını ben hissedebiliyorum buradan. Emniyet kemerimizi de takalım. Evet, gaza da basıyorum şu anda. Şu anda basıyorum. Karın üstüne özellikle sürüyorum. Ve herhangi bir şekilde kaymadığını gözlemliyorum. Şöyle kenardan bir karın üzerinden geçelim ve gaz vereceğim. Hafiften bir patinaj yapıp sonra toparlıyor. Frene bakalım. Evet, fren de gerçekten rahatlıkla durabiliyoruz. İlk gaza bastığınız zaman hafiften bir patinaj söz konusu oluyor. Bakın burada ciddi anlamda kar var. Ve biz basıyoruz gaza. Gidişini kontrol ediyoruz. Şu an için burada bir yol var mı yok mu açıkçası buradan da daha önce girmedim ama lastik izleri olduğuna göre bir yol var. Devam ediyoruz. Evet, çorabımız testi geçti bizim tarafımızdan. Gerçekten takılması da çok kolay. Piyasada birçok kar çorabı var. Ee, hepsiyle alakalı ben de internette bir araştırma yaptım ama en çok beğeninin bunun üzerinde yoğunlaştığını görünce matte kar çorabını alıp sizlerle de test etmek istedim. Gerçekten kullanılabilir bir ürün. Ee, kısmet olursa iki gün sonra Kartepe'ye gideceğiz. Oradaki deneyimimizi de sizlerle paylaşacağız. Nasıl bir izlenim bıraktığını biz de sizlere de iletmiş olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada lastik sesi alıyor mu, içeride bir uğultu var mı diye soracak olursanız çok hafif lastiğin üzerinde bir tabaka varmış gibi hissi alabiliyorsunuz. Araçta e, lastiğin üzerinde bir kaplamanın olduğunu hissediyorsunuz. Evet, hafiften de böyle sanki viyadüklerin bağlantı noktasından geçerken ki böyle tık tık sesler gibi bir ses geliyor. Ama bu asla sürüşünüze engel bir şey değil. Ee, evet, bir kar lastiği gibi değil. Ee, onun gibi tamamen sessiz değil. Ama zincir kesinlikle yanına bile yaklaşamaz bu ürünün. Ee, ben de ilk kez deniyorum ama kesinlikle tavsiye ederim. Hem zincirin takması çok zor, meşakkatli, tek başınıza hatta takamayacağınız derecede zor. Ee, kar lastiğinin fiyatı çok pahalı ama karda bir şekilde seyahat etmeniz gerekiyor. İşte o zaman bu ürün tam sizlik diyebilirim. Gerçekten bundan sonra da sürekli olarak e, tercih edeceğim bir ürün olacak. Çünkü Arkadaşlar bu ürün satıcısı tarafından üç beş kış, yani üç beş sezon kullanılabileceği söyleniyor. Zaten kar lastiğini de o kadar kullanıyorsunuz. Ya bu bizim araba için olan ebatı, X-Large ebatı. E, gerçi ebatlarda fiyat fark etmiyor. Ama ürün kalitesinin anlamında seçici olacaksanız orada fark ediyor. Ne gibi? Bahsettiğimiz kırmızı renkli, dişleri çok daha az ve biraz daha yumuşak bir ürün. O ürünün fiyatı düşük, ucuz. İnternet sitelerinde, alışveriş sitelerinde de satılıyor bu ürünler. Ben bizim oto nokta com'dan aldım. Bu arada Bizim Oto'nun sahibi Ahmet Çoklu'ya da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bize bu konuda da çok yardımcı oldu. Bizim aldığımız beyaz renkli SpaceX olanı, bir de bahsettiğimiz siyah renkli olanı var. Onlar biraz daha örgüsü kalın olan. Onlar ticari araçlar için, yani bu görmüş olduğunuz ticari araçlar için. Bizimki için bu beyaz gayet tercih edilebilecek güzel bir ürün arkadaşlar. Fiyatına gelecek olursak, fiyatı internette geçenlerde bir indirimle birlikte yüz yirmi liraya satılıyordu. Ancak o indirimden sonra, o günlük bir indirimi vardı. O indirimden sonra satış fiyatı yüz otuz dokuz lira gibi. Tabii bunu da aşağıya da yukarı satanlar var. Ama biz inşallah bizim oto nokta com'la, yani Ahmet Çokluk'la görüşeceğiz. Kanalımıza abone olan arkadaşlarımıza da kendisinden özel bir indirim talep edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yolda normalde yazlık lastiklerle çıkabilmemiz mümkün değil ama biz şimdi çoraplarımızı taktık. Matte kar çorabıyla bu yokuşu nasıl tırmanacağız hep beraber sizlere göstereceğiz. Açıkçası biz de ilk kez deniyoruz. Bakalım bu ürünün performansı nasıl? Hemen ardından bir de çorapsız çıkış deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım yola düşelim. Evet, ilk kalkışta hafif bir patinaj söz konusu oluyor. Şu anda gaza basıyorum ve özellikle karda çok daha iyi tutunuyor. Çünkü orada biraz sulu kar vardı. Şu anda arkadaşlar gerçekten performans çok güzel. Tavsiye ederim. E, açıkçası kar lastiği de olsa bundan bir tık daha belki tutunuşu fazla olacaktır. Ürün gayet güzel. Sorunsuz bizi rampanın başına kadar getirdi arkadaşlar. Bir de inelim. Sonra bir de çorapsız çıkmayı deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda çoraplarımızı söktük ve çekime başlıyoruz. Daha aracı yerinden hareket ettiremedik. Hadi bakalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz, araba bir sağa bir sola gidiyor ama maalesef çıkamadı. Şimdi biraz daha geriden hızlanarak çıkmayı deneyelim. Evet, tamamen yola çıktık. Biraz hızlanacağız. Gördüğünüz S çizmişiz yolda. Hızlanarak çıkmayı deneyeceğiz. Evet, biraz daha çıkabildik ama buraya kadar, evet görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, maalesef devam edemiyoruz. Aracımız devam etmememiz gerektiğini söylüyor bize. Maalesef gidemiyoruz. Bir kez daha deneyeceğim. Evet, olmadı. Ee, şimdi bir kez de E S P'yi kapatarak devam edelim. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Araç menümüze girelim ve tekerlek patinaj önleyiciyi off hale getirelim. Bir de bu şekilde deneyelim. Evet arkadaşlar, mümkün değil. Kar çorabının ne kadar etkili olduğunu sizlerle test etmiş olduk. OTOİZCİ olarak biz matte kar çorabını şiddetle ve kesinlikle tavsiye ediyoruz. İnşallah iki gün sonra bir de Kartepe yolculuğumuz olacak. O yolculuğumuzda da deneyimlerimizi inşallah sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu çorapları bembeyazken aracımızın lastiklerine taktık ve bir test yaptık. Bu testin sonucunda görüyorsunuz çorabımız da kirlenmiş durumda ve sizler de şu şekilde bakın, biraz daha yakından alabilirsek çorabımızın görüntüsünü, ne durumda olduğunu. Evet, şimdi bakalım çıkartırken bir zorluk yaşıyor muyuz? Onu da test etmiş olalım. İç taraftan tuttum arkadaşlar ve çıkartıyorum. Şimdi aracı birazcık ileri alacağım. Biraz daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika kadar da sürmedi. Söküp takmak yaklaşık iki dakika zamanınızı alıyor. Gerçekten çok pratik, tavsiye ederim. Arkadaşlar çoraplarımızı söktük ve ambalajının içinden çıkan, kutusunun içinden çıkan torbasına koyduk. Ağzını büzüyoruz ve bu şekilde bagajımıza atıyoruz. Arkadaşlar OTOİZCİ kanalında matte kar çorabını test ettik.
Şimdi çorap.
Hem çorapsız hem de çoraplı olarak karlı bir yolda rampa yukarı deneyimledik ve kar çorabı Otoizci'den tam not aldı. Gerçekten bizler açıkçası daha önce bunu görmüş, ürünü görmüş, kar çorabını da duymuştuk ama bu kadar etkili olabileceğini biz de tahmin etmiyorduk. Ne zaman ki Otoizci'de kar çorabını test etmeye kalktık, gerçekten şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü tüm zorlu denemelerimizde tam anlamıyla tutunma sağlayarak bizden geçer not aldı. Bu arada bize bu çorabı tedarik eden bizim oto nokta com Ahmet Çoklu'ya da çok teşekkür ediyoruz. Sizler de eğer ki bütçeniz kar lastiğini almaya müsait değil ise, zincir de takmak hız yapmanız açısından sıkıntı veriyor ise mutlaka kar çorabını almanızı tavsiye ediyorum. Takması bir dakika, sökmesi bir dakika, iki dakikalık kısa bir zamanda bu kadar pratik ve bu kadar güçlü tutunuşlu bir ürün daha önce hiç kullanmamıştım. Hepinize tavsiye ediyorum. Yeni videolarda tekrar bir daha birlikte olmak ümidiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızı beğenin ve bizleri arkadaşlarınıza tavsiye edin. Tekrardan görüşmek üzere. Oto İzci'den hoşça kalın. Selamlar, saygılar.
Audio Jungle.